Mavi market kasasında çalışırken alışverişin ne kadar tuttuğunu nasıl hesaplayabilir? Bilgisayar bunca işlemi nasıl yapabiliyor? Bu bölümde bu sorulara cevap bulacağımız işlem konusunu inceleyeceğiz. Mavi market kasasında çalışırken alışverişin ne kadar tuttuğunu nasıl hesaplayabilir? Örneğin karpuzun kilosu beş lira olsun. dört buçuk kiloluk bir karpuz alan müşteri ne kadar ödeyecektir? Bu soruyu aklımızdan çözmek oldukça basit. Ancak şimdi bilgisayarın anlayacağı şekilde, yani kodlama yöntemleriyle nasıl çözebileceğimizi düşünelim. Hatırlarsanız değişken bölümünde karpuz fiyatını fiyat isimli değişkene ve karpuzun tartıda ne kadar geldiğini de miktar adlı değişkene tanıtmıştık. Şimdi sıra ne kadar tuttuğunu bulmaya geldi. Bunun için de tutar isimli bir değişken tanıtabiliriz. Tutarı hesaplamak için bildiğiniz gibi fiyat ile miktarı çarpmalıyız. Bu şekilde tutar sonucu yirmi iki buçuk tutar değişkenine saklanacaktır. Peki bunu kodlama kısmında nasıl yazacağız? İlk önce programa fiyatın kaç olduğunu fiyat değişkeni olarak tanıtacağız. Aynı şekilde ne kadar alındığını da miktar değişkeni olarak tanımlayacağız. Ve en sonunda da tutar eşittir fiyat çarpı miktar diyerek hesaplamayı yapacağız. Bu şekilde yapılan hesaplamalara işlem denilmektedir. Bu arada standart matematiksel gösterimden farklı olarak programlama dillerinde çarpma işareti çarpı değil, yıldız olarak kullanılmaktadır. Mavi'nin çalıştığı markette sabah açılışta dört adet süt vardı. Gün içerisinde on adet yeni süt geldi ve gün boyunca da dokuz adet süt satıldı. Akşam kapanışta kaç adet süt kalmıştır? Bu problemi kodlama ile çözeceğiz. İlk olarak açılıştaki süt adedini açılış değişkenine açılış eşittir dört diyerek tanıtalım. Sonra yeni bir değişken daha yaratıp ismine gelen diyelim ve içine on yazalım.
Gelen eşittir on. Aynı şekilde dokuz adet satılan için de satılan değişkenini tanımlayarak satılan eşittir dokuz ifadesini yazalım. Son olarak da kalan değişkenini tanıtıp bunu da açılış artı gelen eksi satılan olarak işlem tanımlayıp sonucu belirleyelim. En sonunda da kalan değişkenini bize göstermesi için söyle komutuna parametre olarak geçirelim ve ekranda görünmesini sağlayalım. Bu alıştırmada Mavi öğretmen ve geometri dersinde sınıfa şekillerin çevre ve alanlarını hesaplamayı öğretiyor. Biz de bu grup alıştırmalarda tahtada yazılan formüllerin programını yazacağız. İlk alıştırmada dikdörtgenin çevresi ve alanını kodlayacağız. Önce dikdörtgenin kısa kenarını bir değişken olarak programa tanıtalım. Aynı şekilde uzun kenarını da tanıtalım. Burada kısa kenara A ve uzun kenara B dedik. Dilediğiniz sayıyı da yazabilirsiniz. Bildiğiniz gibi dikdörtgenin çevresi kısa kenar ve uzun kenarının toplamının iki katıdır. O halde bu hesaplamayı yapmak için ilk önce parantez içerisinde kısa kenarla uzun kenarı toplayabilir, daha sonra da bu değeri iki ile çarpabiliriz. Bulduğumuz sonucu da çevre adlı bir değişkene yazabiliriz. Aynı şekilde dikdörtgenin alanı kısa ile uzun kenarının çarpımıdır. Hesabı yapıp çıkan sonucu da alan isimli değişkene atayabiliriz. Bu alıştırmada dairenin çevresi ve alanını programlayacağız. Bildiğiniz gibi daire çevresi ve alanında kullanılan önemli katsayıya pi denir. üç nokta on dört olarak kullanıldığı gibi daha hassas bir değer olarak yirmi iki bölü yedi'yi de kullanabiliriz. O halde ilk önce pi isimli bir değişken yaratıp ona yirmi iki bölü yedi işleminin sonucunu atarız. Daha sonra dairenin yarıçapını yarıçap isimli bir değişkene atarız. Bildiğiniz gibi dairenin çevresi iki çarpı pi çarpı yarıçaptır. O halde çevre isimli yeni bir değişken tanıtıp ona da iki çarpı pi çarpı yarıçap sonucunu aktarırız. Son olarak dairenin alanı pi çarpı yarıçapın karesi olduğuna göre alan isimli bir değişken oluşturup ona da pi çarpı r çarpı r sonucunu atarız. Daha sonra kare işlemini daha farklı yazmayı öğreneceğiz. Şu an için r çarpı r olarak ele alabiliriz. Bu alıştırmada bir kenarı A olan bir kübün çevresi, alanı ve hacmi sorulmakta. İlk olarak kenar isimli bir değişken oluşturup içine A değerini atarız. Çevresi için yine çevre isimli bir değişken oluşturup on iki çarpı kenar işleminin sonucunu atarız. Alan isimli oluşturacağımız değişkene de altı çarpı A çarpı A işleminin sonucunu atarız. Son olarak da hacim isimli oluşturacağımız Değişkene a çarpı a çarpı a işleminin sonucunu atarız. Fonksiyon dersinde parametre konusunu hatırlıyor musunuz? Söyle fonksiyonuna parametre olarak yanına parantez içerisinde ne yazarsak mavi onu söylüyordu. Peki karenin çevresi diye bir fonksiyonumuz olsa ve istediğimiz karenin çevresini bize söylese, bunu nasıl programlarız? Böyle bir fonksiyonun ilk olarak bir ismi olmalı. Buna kare çevresi diyebiliriz. Bu fonksiyonun istenilen her karenin çevresini söyleyebilmesi için bir bilgiye ihtiyacı var. Bu da bir kenarının uzunluğu. Biz bir karenin bir kenar uzunluğunu biliyorsak çevresini hesaplayabiliriz. O halde bu fonksiyona bu kenar uzunluğu bilgisini söylemeliyiz. Bu fonksiyon şimdi aldığı kenar bilgisini dört ile çarpıp sonuç değişkenini atadığında o değeri geri döndürür. Sanki söyle fonksiyonu ekrana merhaba dünya yazıyor gibi program içerisinden kare çevresi fonksiyonunu çağıran yere sonucu atar. Örneğin biz çevre diye bir değişkene kare çevresi parantez içerisinde beş olarak tanıtırsak çevre değişkeninin değeri geri dönen değer yirmi olacaktır. İşlemler sadece sayılarla olmaz. Çok farklı işlemler de programlamada yapılabilir. Örneğin ekranda görünen üç işlemden hangisi bir kelime alıp bunun küçük harflerini büyük harfe çeviren bir işlemdir diye düşünecek olursak, şıkları incelediğimizde ikinci şıkkın tüm küçük harfleri büyük harfe çevirdiğini, büyük harflere ise değişiklik yapmadığını görürüz. İşlem bölümündeki son alıştırmamızda ise bir resme uygulanan farklı işlemlere bakacağız. İlk yapılan işlem resmi renkliden siyah beyaza çevirmekteyken ikinci işlem ise baş aşağı çevirmektedir. Bu şekilde bilgisayarda sonu gelmez çok farklı işlemler yapılabilir. Bu bölümde öğrendiklerimizi özetlersek, programlamada birçok farklı işlemler yapılabilir. İşlemler sadece sayılarla değil, her türlü bilgiyle de yapılabilir. Fonksiyonlar yaptıkları hesapların sonuçlarını bilgi olarak da geri döndürebilir ve bir işlem sonucu olarak kullanılabilirler. Bir sonraki son bölümümüzde bilgisayarların nasıl karar verdiği konusu üzerinde duracağız. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Hatta düşündüklerinizi aşağıda birkaç kelimeyle yazarsanız gerçekten çok mutlu oluruz. Ayrıca bu bölümde anlatılan konularla ilgili aklınıza takılan soruları da aşağıya yazabilirsiniz. Olabildiğince hızlıca cevaplandırmaya çalışmaktayız.